Maclaurin serileri yardımıyla serilerin toplamını bulma örnek soru iki. Bu videomuzda Maclaurin serileri yardımıyla serilerin toplamını bulmaya bir örnek soruyu inceleyeceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki serilerin toplamını bulunuz diye sorulmuş. A şıkkı. N sıfırdan sonsuza bir bölü n artı bir çarpı iki üzeri n şeklinde bir seri ile karşı karşıyayız. Bu seriye baktığımızda geometrik ve teleskopik seri olmadığının farkına vardıktan sonra Maclaurin serileri yardımıyla bu serinin toplamını bulmayı hedeflemeliyiz. Şimdi burada hangi Maclaurin serisi bizim işimizi görecek? Başlayalım yazmaya. Hangisiyle ilişkisi var? Tespit ederiz. E üzeri x'in Maclaurin serisi n sıfırdan sonsuza x üzeri n bölü n faktöriyeldir. Şimdi burada x yerine bir şey koyduğumuzda aşağıda n faktöriyel olması lazımdı. Bunun kendisi mümkün değil. Türevi mümkün olabilir mi? Bunun türevini aldığımızda n başa geçer, üst bir azalır, n eksi bir olur. Burada da aşağıda da n ile n faktöriyel sadeleştirmesinde n eksi bir faktöriyel kalır. Türevi de olmaz. Şöyle bunun olmadığını şöyle gidelim. Kendisi olmuyor. Türevi olmadı. İntegralini alsak üssü bir arttırırız. N artı bir olur. Oluşan üsse böleriz n artı bir. Aşağıda yine n artı bir faktöriyel kalır. Faktöriyelden kurtulamıyoruz bunda. Kendisi olmadı. Türevi olmadı. İntegrali de olmadı. O zaman e üzeri x'ten vazgeçmenin vakti geldi. İkinci türevler falan çok düşük ihtimaldir. İlk kendileri, birinci türevleri ve integrallerini geçtikten sonra hala olmuyorsa integrale bak, ikinci türev ve in, ikinci integrallerine bakarız. Şimdi gelelim bundan sonra bir bölü bir eksi x'e denemeye. N sıfırdan sonsuza x üzeri n'dir. Bunun Maclaurin serisi. Kendisine bakalım. Kendisine bir şey koyarak aşağıda şu n artı biri oluşturabilmemiz mümkün değil. Kendisi olmadı. Türevini alsak, türevini alınca üst başa geçer, üst bir azalır. N çarpı x üzeri n eksi bir olur. Yukarıda n kalır, aşağıda n artı bir oluşmaz. Türevi de olmadı. İntegraline gelelim. İntegralini alırsak üssü bir arttırdık. X üzeri n artı bir oluşan üsse böldük n artı bir, aşağıya n artı bir geldi. İşte yakaladık. Her iki tarafın integralini alıyoruz. bir bölü bir eksi x'in integrali ln x'e göre integral alıyoruz. Onu da yazalım şuraya. Bunun integrali ln mutlak değer içinde bir eksi x Bölü bu ifadenin türevi bir eksi x'in türevi eksi birdir. Devam ettiğimizde eşittir. Bu tarafın integraline geldiğimizde n sıfırdan sonsuza, bunun üssünü bir arttırdığımızda x üzeri n artı bir bölü oluşan üs n artı bir. Şimdi burada x yerine ne koyalım ki böyle bir şey çıksın? X yerine açık bir biçimde gözüküyor. bir bölü iki koyacağız. Fakat burada n artı bir var. Oradaki artı birden kurtuluruz. Bir ilerleyelim şimdi. Şuradaki eksi, şu eksiyi şunun üzerine alırsa, eksiyi önce başa alıyorum. Sonra ln'in şu üstüne alıyorum. bir eksi x'in eksi birinci üstünden dolayı ln bir bölü bir eksi x'e ulaşıyorum. Eşittir. Bu taraftaki n sıfırdan sonsuza x yerine bir bölü iki koyduğumdan dolayı bir bölü n artı bir çarpı iki üzeri n artı bire ulaştım. Fakat burada iki üzeri n var. Şuradaki iki üzeri n artı biri iki üzeri n çarpı iki diye ayırıp bu ikiyi de önce toplam sembolünün başına sonra da bu tarafa çarpım olarak geçiriyorum. Yalnız bir hata yaptım ben. Hatam da x yerine bir bölü ikiyi sağ tarafa koyarken sol tarafa koymamak oldu. Şuraya da bir bölü ikiyi koyacaktık. Şuraya bir bölü ikiyi unutmayalım. Şimdi burada birden bir bölü iki çıkarsa bir bölü iki eder. Ters çevirince de iki. Ln iki eşittir. Buradaki bir bölü iki diye şuradaki fazlalık ikiyi toplam sembolünün başına çektim. N sıfırdan sonsuza bir bölü n artı bir çarpı iki üzeri n'e ulaştık. Bu ikiyi de bu tarafa çarpı olarak geçirirsek iki ln iki bu sorunun cevabıdır. İsterseniz şu ikiyi de şunun üzerine geçirirsiniz. Ln ikinin karesinden ln dört bu serinin cevabı. Oldukça güzel bir seride toplam sorusuydu Maclaurin serileri yardımıyla çözme adına. Geçelim şimdi B şıkkına. N birden sonsuza bir bölü n çarpı üç üzeri n. Şimdi buna baktığımızda e üzeri x ile bu işin üstesinden gelemeyiz. Onda faktöriyelden kurtulamıyorduk. Peki bir bölü bir eksi x de olabilir mi? Şu aşağıdaki n'i oluşturabilir miyiz? İntegralini, türevi aldığımızda başına n geçiyor. İntegralini alınca aşağıya n artı bir geliyor. Fakat bizde n var. Demek ki bu ikisi değil. Sinüs ve kosinüsü yazmayacağım. Onları yazıp kendiniz görebilirsiniz. Onların da olma ihtimali düşük. Burada ln bir artı x oldukça olası.
N birden sonsuza eksi bir üzeri n artı bir çarpı x üzeri n bölü n. Hem de n birden başlıyor çünkü onda. Buradaki x yerine çok açık bir biçimde ya bir bölü üç ya da eksi bir bölü üç konulmuş. Şuradaki eksiği göremediğimiz için bu bir eksi bir artı bir eksi bir artı çıkması neden olur. Biz buraya eksi bir bölü üç koyalım ki o sayede burası eksi bir üzeri iki n artı bir ediyor ve tamamen eksiye dönüşüyor. X yerine eksi bir bölü üç koyarsak bunda, buraya eksi bir bölü üç koyunca ln iki bölü üç n birden sonsuza eksi bir üzeri n artı bir çarpı buraya eksi bir bölü üç koyunca oradaki eksi bir üzeri n çarpı bir bölü üç üzeri n diye ayırıyorum. bir bölü üç üzeri n'in de bir bölü üç, üç üzeri n eder. Yani aşağıya n çarpı üç üzeri n olarak oluşur. Buradaki şu ikisini çarpınca eksi bir üzeri iki n artı bir çıkar ki n yerine ne koyarsak koyalım hep eksi birdir. Ln iki bölü üç eşittir eksi n birden sonsuza bir bölü n çarpı üç üzeri n. Geldik. Şu eksiyi de bu tarafa geçirirsek eksi ln iki bölü üç olarak bunun cevabını buluruz. Şu eksiyi de isterseniz şunun üzerine geçirirsiniz. iki bölü üçün eksi birinci üstünden ln üç bölü iki olur. Bu toplamın sonucu da budur. Sınav içlerinde karşımıza geldiğinde bizi oldukça krize sokacak seri toplamlarıdır bunlar. Maclaurin serileri yardımıyla serilerin toplamını bulma bu konudaki en son noktadır. Buraya kadar nefesi yetip de bunları öğrenip bu konuda düşünce üretebilmek yeterli çalışmayı gerektirmektedir. Yarım saat, bir saat çalışıp ben Taylor Maclaurin yapacağım. Yaparsınız. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.